Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Instagram bölümüyle beraberiz. Bugün arkadaşlar Instagram'da nasıl bir sayfa açmalıyım ve nasıl büyütebilirim? Bunun hakkında size birkaç tavsiye vermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar bir sayfa açtık. En önemlisi kullanıcı adı, biyografi ve profil resmi. Bunları kaliteli bir şekilde yaptığımızda mesela bu arkadaşımız dizi sayfası yapmış. Yani açtığınız sayfaya hakim olmanız gerekiyor. Hiç bilmediğiniz konuyla alakalı açmamanız gerekiyor. Diyelim ki açtığınız bir tane Survivor sayfası. Kaliteli içerik ve özgün içerik atmanız gerekiyor. Bunu nasıl yaparsınız? YouTube'dan videoları indirip kendiniz kesebilirsiniz. InShot uygulaması veya Google Play'den başka bir uygulama indirerek. Gördüğünüz gibi videolar zaten çok izleniyor. Bunun yanında şu şekilde kolaj yapabilirsiniz. Bunu da istediğiniz bir uygulama ile yaparsınız. Gördüğünüz gibi fotoğrafları birleştirirsiniz. İsterseniz de şu şekilde tweet atıp onu SS alıp atabilirsiniz. Yani kendiniz üretmeniz gerekiyor. Başka bir yerden alırsanız yine sayfanız büyür ama çok yavaş büyür. Bu yüzden kendiniz üretmeniz gerekiyor. Bunun yanında arkadaşlar aktif saatlerde atarak keşfete düşerseniz daha fazla kişi sizin gönderilerinizi görür ve takip eder. Takipçiniz çoğalır. Bunun yanında arkadaşlar etiketler çok önemli. Hemen bakalım bir gönderiye. Gördüğünüz gibi full etiket. Hemen bir tane daha keşfetten bulalım. Gördüğünüz gibi yine full etiket. Etiketsiz çok zor yani. Arkadaşlar 1000 takipçiye kadar kendiniz GT ile kasarsınız. Sonra yavaş yavaş zaten gönderileriniz keşfete düşmeye başlar. Yani 1000 takipçiye kadar veya en az 500 takipçiye kadar GT yapmanız gerekiyor. Sonrası ise sadece gönderi atarak devam edebilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı. İyi seyirler.